Ama biz suya zam yapamadık. Dedi Allah'ın suyuna zam mı yapılır? Ya tabii ki Yaradan'ın bize bahşettiği su, doğa, insanlık, dünya ama 250 kilometreden su geliyor. Ve şu anda neredeyse artık milyarlarca lira elektrik faturası öder duruma geldi İSKİ. %20, 15-20 seviyesindeydi İSKİ'nin bütçesindeki su faturasının oranı şu an %60'a çıktı, biliyor musunuz? %60. Düşünsenize, sizden aldığımız su faturasının %60'ını biz elektrikçiye ödüyoruz. <laughs> Yani elektrik faturasını ödüyoruz. Bunu bile yaptırmadılar ama buna rağmen biz ne yaptık? Onların yapamadığı, durdurmak zorunda kaldığı 10 metronun 10'unu birden yapıyoruz. Ve üçünü tamamen bitirmek üzereyiz. Dudullu Bostancı ki 15 kilometre uzunluğundadır. 14 kilometrenin üzerinde, 15 kilometreye yakın. Bu ayın sonunda bitiriyoruz. 1 Ocak'ta da böyle Cumhuriyetimizin 100. yılını yaşayacağımız 2023'e keyifli girelim diye 1 Ocak'ta açacağız.
Ersan Hoca, Ersan Şen sürekli bu şeylerle ilgili size soru soruyor.
Bakın,
Görüyor musunuz? Neden şu metroların açılış tarihlerini söylemiyorsunuz, söylemiyorsunuz, söylemiyorsunuz diyor.
hayır hepsini veriyoruz aslında.
Şimdi Dudullu'yu söylüyorsunuz ama genel planlamadan bahsediyor hoca galiba.
Hayır hepsini var. Hepsinin takvimleri ben gelmedim ama yani ben her defasında sunumlarımız var bizim.
Hiç denk geldiniz mi hocaya?
En az 6-7 kez metrolarla ilgili sunum yaptım. Orada ne var biliyor musunuz? Şunu durmuş aldık. Şunu şu kadar zamanda aldık. Şunu sıfır başlanmış aldık ama şu aşamaya getirdik. Şu tarihte de bitireceğiz. Hepsinin bizde stratejisi var. Bakın şurada bir örnek vereyim size. 150 günde 150 proje kampanyamız var şu an süren. Şu anda bu proje yani şeyimiz 158 noktada 190 projeye ulaştı. Bakın 158 noktada 190 projeye ulaştı. Başka bir şey söyleyeceğim. Bu kampanyamız 1 Ocak'ta bitiyor Dudullu Bostancı'nın açılışıyla. Şimdi Şubat, Mart, Nisan'a bir 150 günde 150 proje daha hazırlıyoruz. Yani adını başka bir şey koyabiliriz ama bir 150 proje daha. Bunun için söylüyorum. Biz iş ürettik. Bakın iş ürettik. Nasıl ürettik? Gece gündüz ürettik. Nasıl ürettik? En başta söylediğim gibi bütçemize bereket getirdik. Peki nasıl geldi bereket? Bu şehrin kaynaklarını bir avuç insana heba ettirmedik. Bir avuç insanın kullanımına götürmedik. İş için kullandık. Bu şehrin gerçek ihtiyaçları için kullandık. Bu ama yeşil alan üretmektir, ama metroyu yapmaktır, ama sosyal politikaları güçlendirmektir. Örneğin pandemi döneminde 5 kat birden sosyal yardımlar arttırdık. Niye? O dönem en büyük ihtiyaç oydu. Hatırlayın, aylarca otobüslerimiz boş gitti geldi. Aynı personele maaş ödedik. Aynı yakıtı tükettik ama boş. Yani ve bir kuruş devletten destek almadık. Bakın dünyanın her yeriyle irtibat kurduk. Dünyanın her yerindeki belediyelerle Zoom toplantıları yaptık. C40'ın üyesiyiz. Bir toplantımızda 220'ye yakın dünyanın en ünlü şehirlerinin belediye başkanları vardı.
Herkes devletinin yaptığı katkıları, destekleri anlatıyor. Yani Çin'den Japonya'ya, Amerika'dan Danimarka'ya, Norveç'ten İspanya'ya ben hiçbir şey diyemedim vallahi billahi. Hiçbir şey diyemedim yani. Yani her şeyi beraber yapmışız gibi anlattım. Dolayısıyla bütün bu zorluklara rağmen biz bu şehrin bütçesini gerçek ihtiyaçlara harcadık. Günü geldi sosyal desteklere. Bakın başka şeyler söyleyeyim. Sıfırdı ya, düşünsenize Candaş Bey. Yani bir öğrenci yatıracak yurt yatağın bile yoktu. Şu an 3000 yatağı var bu şehrin. Önümüzdeki Eylül ayında 5000 aşacak. 5000. Bu nasıl başarıldı? Sıfır kreşi vardı. 70'i 80'i bulan kreş ya bitti ya da bitmek üzere, inşaatı devam ediyor. Ve bunu 150 kreşe doğru hızla yürütüyoruz. Bütün bunlar yoktu. Bir tane gence burs vermiyordun. Sebebi neymiş? Anayasa Mahkemesi'ne CHP başvurmuş. Onun için veremiyormuşlar. Veriyoruz. 3 senedir veriyoruz. Bu sene 75 bin öğrenciye çıkarttık. 75 bin öğrenci demek 300 milyon liranın üzerinde bir bütçe demek. 350 milyon param olsun 450 veririm, 500 veririm. Bugün gençlere söyledim. Sizin geleceğiniz borçlandırılmış bir gelecek. Ve bunu ne yazık ki bu yönetim yaptı. Özellikle son 20 yılda öyle bir iç borç ve dış borç rakamına erişti ki ülkemiz. Aslında biz ne yapıyoruz biliyor musunuz? 20, 25, 30 yaşındaki gençlerimizin, daha küçük gençlerimizin geleceğini ipotek altına alıyoruz. Gençlerin borçlu olması demek aslında gençlerin yüksek enflasyonla boğuşması demek aslında onun demokrasiyle yönetilme sürecine büyük bir sıkıntı düşürmek anlamına geliyor. O bakımdan biz ne yapıyoruz? Burs veriyoruz ama geri ödemeli değil. Biz ne bileyim destek oluyoruz, işte yurdunu tahsis ediyoruz. Gelecekte bize bunu öde diye değil, anlatabiliyor muyum? O bakımdan gençlerimizin ve çocuklarımızın ihtiyaçlarına, bu şehrin kadınların ihtiyaçlarına bakın, neredeyse 6 milyon metrekareye yakın yeşil alanı İstanbulluların hizmetine sunduk 3,5 yılda. Bakın burada yazıyor: 27 altyapı projesi, 10 kültürel miras, 44 çevre ve kentleşme, 14 spor ve sağlık, 77 sosyal hizmet, 15 kültür sanat, 10 ulaşım projesi. Bakın bunlar, bu söylediğim işler 150 günde 150 proje kapsamında. Yani daha önce açtığımız işler bunun içinde yok. Bundan sonra açılışını yapacağımız, önümüzde kalan yaklaşık 15 aylık süreçte açacağımız işler de yine bunların içinde yok. Bakın burada da bir iddiayı, hani diyorlar ya bu işlere siz başlamadınız. Bakın ilerleme yüzdeleri 2019 öncesi başlayan bu 196 projede sadece 31 tanesi. Sadece 31 tanesi. 7 tanesi %0 ile 20 arasında teslim almışız. 7 tanesini %21 ile 40, 10 tanesini 41 ile 60 vesaire. Yani burada 2019 öncesi 31 projeyi, diğerlerinde biz başlamışız bu arada. Başka bir şey.
Bu işlerin sadece 150 günde 150 projenin toplam bedeli 31 milyar Türk lirası. Candaş Bey, biz bakın bize İştirakler İzleme ve Yatırımlar İzleme Komisyonu diye bir komisyon kurdular. Efendim bizi denetleyecekler meclis gündeminde siyaseten İstanbul Büyükşehir Belediyesi Meclisi'nde. Ne çıktı sonuç? Kocaman bir sıfır. Niye? Çünkü gerçekten adil bir rapor düzenleseler sadece yapacakları şey bizi övmek olurdu. Ve net söylüyorum, İstanbul Büyükşehir Belediyesi bu kadar engellenmesine rağmen, ekonomik süreçler bu kadar zor olmasına rağmen, bakın pandemi dönemi diyorum tekrar. Türkiye'nin CDS'i nereye ulaştı biliyorsunuz. Borçlanmanın ne kadar pahalı olduğunu ve zorlaştığını siz biliyorsunuz. Biz ona rağmen İstanbul'un metroları için 1 milyar 400 milyon euronun üzerinde kaynak bulduk bu zaman diliminde. Yani İstanbul'un itibarını hak ettiği yere doğru tırmandırmaya başladık. Dibe vurmuşken. Siz ne yaptınız? 10 tane metro yapıyoruz diye ihaleler yaptınız 2015, 16, 17'de ve hiçbirini başlatamadınız, hiçbirini hareket ettiremediniz. Bir yıl, iki yıl yaptırdınız, ondan sonra durdunuz. Bir ara tamamen hepsini durdurdunuz. Ne yapacağınızı bilemediniz. İstanbul'u yörüngesinden saptırdınız. Ama biz İstanbul'u hem yörüngesine oturttuk, hem yatırımları yapıyoruz, hem de İstanbul'u ne yapıyoruz? Tehditten ve ihanetten koruyoruz.